Günaydın. Bugün özellikle sterlin hakkında gelen sorulara cevap vermek istedim. Bu görmüş olduğunuz elinizde eski sterlinden eski elli sterlin. Bu sterlinin arkasında yazan tarih şu bölgede yazıyor arkadaşlar ve iki bin on tarihi, iki bin on tarihi olan sterlin eski tarihli bir sterlin olmuş olur. Bu özellikle kapalı çarşıda komisyonlu satışını gerçekleştirmek zorunda kalırsınız. Yani yüzde on, yüzde yirmi eksiğini alırlar sizden. Bunu özellikle söylemek istedim ve bununla alakalı plastik olduğu takdirde yeni sterlin olmuş olur ve plastiği bu şekildedir. Bunlar elli sterlinin plastik hali, arkasında yazılı olan tarih iki bin yirmidir. Bunu özellikle söyleyeyim. Bu sterlinde herhangi bir komisyon ücreti ödemezsiniz kapalı çarşıda ve komisyon dahilinde değil, net şu an otuz üç e, rakamından alışını gerçekleştiriyor piyasa ve otuz üç iki yüz kırktan da satışını gerçekleştiriyor. Bununla alakalı özellikle dikkat etmeniz gereken hususları iletmeye çalıştım. Bunlara dikkat ederseniz daha sağlıklı yatırım gerçekleştirmiş olursunuz. Görüşmek üzere.